Bugün sizlerle birlikte e, Squid Game Obby yani parkuru oynuyoruz. E, Squid Game ismi ama bilmiyorum. Hemen bunu bitirmeye çalışacağım. altmış sekiz parkurdan oluşuyormuş. Vaktimiz yeterse hemencik yavaşça böyle böyle geçelim. Bir dakika, şunu şuraya al. Arkadaşlar, Roblox oynamamı istediğiniz oyunlar var mı? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Değil mi? Aa, Squid Game'deki bebek orada. Ama bayağı uzakta. Bitirelim. Arkadaşlar, bu parkuru hemen bitirelim. Adını da yazabilirsem yazacağım. Siz de oradan oynarsınız. İstiyorsanız oynarsınız. Sizin kararınız. Devam edelim. Arkadaşlar, hiç zorlanmadan geçiyor da çok kolay olduğunu düşünüyorum ben bunun da. Ee, başka bir parkur bulamadım çok uzamasın diye de böyle kısa bir parkur bulmaya çalıştım. Bu ne? Bunun amacı? Ha, onlara mı değmeyeceğiz? Tamam, amacını bilmiyordum. Yoksa ölmeden geçelim. Çok kolay bir oyun olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, bundan sonra, bu videodan sonra belki Tower of Hell videosu da çekebilirim ama emin değilim. Yani bakacağız duruma göre. Ah, burası biraz zor gibi olabilir de değil ya. Zor değil. Aa, bir dakika, niye öyle öldük? Tamam, bunu da geçtiğimize göre. Aa, öldük. Tamam. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar, sürem yetmezse e, kapatırım da yeter. Ay, sürem yetmezse kapatırım da yeter diye düşünüyorum. Hemen yetmesi umuduyla, yeter umuduyla gideriz. Devam ediyoruz. Ya öldük. Şu parkur biraz... Tamam, ilk baş baş takıldık biraz parkurda biraz. Bekle. Ya arkadaşlar, ben şu parkuru geçip geliyorum. Geçtik. Tamam. İki dakikamızı aldı arkadaşlar. Orayı kapadım, boş vakit kaybetmeyelim diye. İki dakikamızı aldı. Sonra ölüp ölüp durdum da sonradan yendim. Ya kırmızılara mı değmeyeceğiz bunda?
Tamam. Geçtik. Çok kolay. Niye yavaşçacık geçiyorsun ki? Kolay, böyle zıplaya zıplaya geçebilirsin. Bir de böyle kolay derken düşermişim. Vallahi çok gıcık kaparım. Ama kolay ya, geçtik. Geçtik. Bastı mı diye baktım da basmış iyi. Lan burada böyle bir şey vardı ya. Ben ne, niye öyle çıkıyorsam acaba devam. Devam ediyoruz. Allah, şuradan böyle atladık. Ya nasıl öldük orada. Çok gereksiz bir yerde orada ölmemem gerekiyordu da neyse. yirmi üçteyim. Buraya değil mi hiç? Buraya da geçtik. Ağaçlar var. Burası biraz saçma olmuş. Squid Game'le ağaçların ne anlamı var da neyse. Devam edelim. Sulara değmeyeceğiz. Buraya zorlanmazsın ya. Ay ya zorlanırsınız. Öldüm. Kolay ya. Niye öldüm ki ya ben? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ya ben basıyorum spam point'e, gıcık kaptım. Ben şuraya geçip geliyorum hemen. Geldik, hemen dedik başlayalım. Aa, doğru. Doğru. Bu da doğru. Ve bu da doğru. Nasıl da tek tek geçtim ama arkadaşlar, gördünüz mü? Aferin bana, tek de becer. Bu ne?
Kızın atladığı yere atlam. Ay kızın atladığı yere. Ay kızın atladığı yere atlamamamız lazım. Ya bekle, hemen geçiyorum ben burayı. Tamam, geldik arkadaşlar. Arkadaşlar çok vakit kaybetmeyelim diye biraz ilerledim. Bazı yerleri göremediniz ama e, olsun, siz oynamak isterseniz oynayın. O göremediğiniz yerleri de kendiniz geçersiniz istiyorsanız. Kolay. Ah, sarı mavi. Fenerbahçe. Arkadaşlar bir de ay, tuttuğunuz takımı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Ben ay neyse tamam arkadaşlar, buraları da geçeyim ben iki dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk tane de ölmezsin ama ya. Bir dakika arkadaşlar, ezan okunuyor. Ezan bitti arkadaşlar sanırsam. Evet. Ezan sesi çok gelmiyor ama devam edelim. Ezan bitene kadar şey yaptım arkadaşlar. Biraz daha <laughs> ilerledim bayağı. Ee, dokuz bölüm kaldı şimdi sizlerle beraber. Ben dokuz bölümü de atlatmaya devam edeceğiz. Ee, hemen devam edelim. Hemen devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar o kadar zor bölümler yok. Ee, bazıları zordu. Ee, onlarda birazcık zorlandık. Ama daha dikkatli olursak zorlanacağımız yerler yok. Arkadaşlar ben bu oyunun adını gireceğim şeye başlığa. Başlığa. Ee, siz de ben başlıktan şey yapın. Bakın oynayın isterseniz. Bundan sonra dediğim gibi Tower of Hell videosu çekebilirim belki. Bilmiyorum. Duruma göre. Dört bölüm kaldı. Ben öyle diyor, bilmiyorum. Arkadaşlar ben bebeğin önüne gelip geliyorum hemen. Geldik arkadaşlar, şöyle hemencik devam ediyoruz. Bebeğin içinden geçtik. Geçmediğimiz bir bölüm mü kaldı? Ne oldu anlamadım da. Neyse. Bunlara iyice hepsinden alabiliriz. Aa, bu garip bir şeymiş. Aa ne güzel. Bir dakika. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Adını da gireceğim zaten. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.